Ve dünkü çalıştığımız konu tekrar karşımızda. Zarflar. Yani cümlenin eylemini değişik açılardan niteleyen, açıklayan, güçlendiren kelime türleri. İngilizce sıralaması 1, 2, 3, 4, Türkçe sıralaması 1, 3, 4, 2, 4 ile 2, Türkçe'de birleşik. Friendship is incredibly necessary. Şimdi Tahir Hocam dördüncü ögede işin içine girdiğine göre o zaman bize az önce üç ögeli cümleyi nasıl ögelerine ayırdı iseniz, yani nasıl ayrılması gerektiğini bize anlattı iseniz, bir kez daha dört ögeli bu isim cümlesini oluş bildiren bu İngilizce cümleyi bize ögelerine nasıl ayrılacağını anlatır mısınız? Anlatıyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Kurallı çalışıyoruz. Her şeyimiz kurallı. Oyunumuzu böyle oynuyoruz. Çok güzel. Önce fiil. Peki önce fiilse fiil ne? Üç tane fiil çalışıyoruz. Am, is, are şu an için. O zaman fiilimiz is. Evet, fiil bulundu. Ne demiştim? Fiilden önce ne geliyorsa hepsi şu an için özne. Zaten tek bir kelime geldi. Friendship. Evet, şimdi fiilden sonraya bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen kafamızdaki formüle gidiyoruz. Diyoruz ki fiilden sonra bu tip cümlelerde gelirse zarf gelir. Zaten zarf da genelde tek kelimedir. Peki zarfları tanımanın yolu neydi? %99'luk yolu o da şuydu efendim. Sondaki şu LY eki zarfı bize tanıtıyor. O zaman işte karşımızda cümlemizin zarfı. Şimdi bir sonraki kelime geldi. Neymiş bakalım o? Necessary. Tamam, anlamı belli. Gerekli ve zarftan sonra gelen kelime ya da kelime grubu mutlaka ve mutlaka ne demiştik arkadaşlar? Cümlemizin fiiliyle bir bütünlük oluşturuyor demiştik. Fiilden uzakta kaldığına bakmayın dedik. Dolayısıyla karşınızda dört ögeli bir cümle ve Türkçe sıralaması da 1, 3, 4, 2. Yani ne friendship, dostluk. Ne derecede, nasıl, inanılmaz derecede. Nedir? Gereklidir. Ve Türkçe'ye de dostluk inanılmaz derecede gereklidir diye çeviriyoruz. Evet, bundan sonra yavaş yavaş okuyorum. Siz de içinizden çeviriyorsunuz. This issue is really important. Such a process is extremely different.
Poverty is naturally a dangerous problem. Poverty is certain a serious and important problem. Burada duralım. Karşınızda ben dört ögeli bir cümle olduğunu söylemişim. Ve içinde de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kelime var. Tahir Hocam, nasıl dört ögeye ayırdınız bunu? Önce fiili bulalım. İşte fiilimiz. Sonra fiilden önce gelen cümlemizin öznesi. Fiilden sonra o işimiz kolay. Sonu L ile biten bir kelime, %99 zarfımız. Peki şimdi burada duralım. Zarf olan certainly kelimesinden sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane kelime var. Peki kendinize sorun. Burada kaç öge var? Evet, eğer kelime gruplarını sistem ve mantık olarak tam anlamıyla oturtmuş iseniz bu kelimelerin bir kelime grubu oluşturduğunu, bir bütünlük oluşturduğunu, bir anlam bütünlüğüne sahip olduğunu ve cümlede tek bir öge olduğunu göreceksiniz. Ki o da zaten siz de takdir edersiniz ki, evet hemen şöyle seçiyorum. Bu gördüğünüz kelime grubu sevgili dostlar elbette fiili tamamlayan kelime grubumuz, yani fiil tümlecimiz. Dolayısıyla Türkçe'ye yoksulluk elbette ciddi ve önemli bir sorundur diye çeviriyoruz değerli dostlar. Evet, unemployment and poverty are rather serious and important problems. Çeviriyorum. İşsizlik ve yoksulluk oldukça ciddi ve önemli sorunlardır diye Türkçe'ye aktarıyoruz. Bir daha tekrar ediyorum. İşsizlik ve yoksulluk oldukça ciddi ve önemli sorunlardır diye Türkçe'ye aktarıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, evet baştan alalım. Unemployment and poverty are rather serious and important problems. İşsizlik ve yoksulluk oldukça ciddi ve önemli sorunlardır.